Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Cas cl3000 terazimizin etiket değişimi nasıl oluyor? Bugün sizlere onu göstereceğiz. Şöyle öncelikle kapağını açıyoruz. Burada bunun bir mandalı var. Mandalı çektiğimizde bunu çekebiliriz. Burada da bunun sarılmış şekli var. Bunu söküyoruz öncelikle. Bu eskiydi. Bunu söktük. Şurada bunun bir mandalı var etiketin. Bunu açtığımızda etiket değişimini rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Kapattığımızda da normal baskı yapıyor. Mandalı açıyoruz. Şurayı da açabiliriz istersek. Daha rahat değişim için. Bunu açtıktan sonra gördüğünüz gibi bu etiket şu üstten gelip buradan sensörden geçiyor. Bunu çıkarıyoruz. Yeni etiketimizi aldık. Yuvasına taktık. Üstten zaten yeri var gördüğünüz gibi. Buradan geçiriyoruz. Şu ucundaki etiketleri sökersek geçmesi daha kolay olacaktır. Bunu geçirdikten sonra şuradan metalin arasından değil de şu siyah demirin üzerinden gidecek. Şöyle. Şu siyah demirin üzerinden. Çünkü burada bir sensör var. Buradan geçmesi lazım. Şu araya takıyoruz. Aynı zamanda şu üstten geçiyor. Oraya taktıktan sonra zaten buradan üstten yolluyoruz. Buradan yolladıktan sonra şu mekanizmanın altından bunu döndürecek şekilde geçirmemiz lazım. Şu taraftan gösterelim. Şuradan. Şu aradan. Aradan bunu da gönderdikten sonra öbür taraftan çekiyorum. Başka bir işlemi yok. Bundan sonra sarmaya kaldı iş. Burada bunun bir mandalı var. Buna gelmesi için az bir şey çektim. Bunu çektikten sonra bunu kıvırıyorum. Bir iki tur döndürürsem benim için daha kolay olacaktır. Şu anda hazır. Bu bittikten sonra şuradaki mandalımızı tekrar kapatıyoruz. Bunu kapattıktan sonra şu kapağımızı kapattık, bunu kapattık.